Evet arkadaşlar, Aslan Tarot'tan herkese günaydın. Nasılsınız? Ee, eminim ki iyisinizdir. Arkadaşlar e, bu sabah sizlere şöyle kısa bir açılım yapmak istedim hemen. Bu sabah tam şu an şimdi aklımızdaki kişiler bizim aklımızdaki duygu ve düşüncelerine bakmak istedim. Bu kısa bir açılım olacak. Daha sonra vaktim olduğunda büyük açılım yapmayı düşünüyorum bu akşam içinde. Şimdi ben e, niyetimi aldım. Sizler de niyetini, niyetinizi alıp odaklanırsanız sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Bu, bu sıralar havalar çok kötü. E, kışa girdik sayılır. Ve e, bu yüzden biraz modlar düşük olabilir. Sakın e, modunuzu düşürmeyin. Havaların da etkisi var. Dolunay yaklaşıyor biliyorsunuz. Bu dolunayın da etkisi şu anda başladı. Ee, bu yüzden kendinizi biraz rahatlatın arkadaşlar. Evet, bakalım aklımızdaki kişiler bizimle ilgili anlık olarak hangi duygu ve düşüncelerdenmiş sorduk. Kolektifle ilgili hangi duygu ve düşünceyi hissediyorsun şu an, tam şimdi sordum ve cevap alıyorum. Evet arkadaşlar, bunlar şu anda daha önce e, kendilerince yapamadıkları birçok şey var sizinle ilgili. Bu gerek sizin yanınızda e, sorumluluk sahibi olamadığı için ya da dik duramadığı için, istikrar ve güven sağlayamadığı için. Burada daha çok aile gibi hisseden kişilerden bahsediyorum. Yani böyle bir aile olma kararı almış e, daha öncesinde ya da e, aynı çatı altında mutlu oldukları bir süreç geçirmişler bu kişiler e, ve geçmişte bu mutlu durumu daha ileriye taşıyamamış olanların yoğunlukta olduğu bir e, kişiden, aklımızdaki kişiden bahsediyorum. Bunlar çünkü geçmişte bu istikrar ve güveni sağlayamamışlar. Bu sağlayamadıkları güveni, istikrarı artık size bu noktada sağlamak istedikleri bir duygu ve düşünce içerisinde olduklarını burada görebiliyorum. Yalnız <clears throat> onlar bunu sağlayabilmek adına size daha önce duygularını sunmamış olanlar duygularını sunmaya, maddi olarak yanınızda duramamış olanlar maddi olarak yanınızda durmaya ya da <clears throat> daha önce sizin bu ilişkiyi ileriye taşımanızı e, istediğiniz noktada gidenler tekrar gelip o ilişkiyi bir ileri noktaya taşımayı düşündükleri bir süreçteler. Hatta bununla düşünmekle kalmayıp bununla ilgili bir zafer elde etmek istediklerini bize burada söylüyorlar kendileri. Dedim ya, burada daha öncesinden ya e, e, evlilik noktasına gelmişler ya da e, evlenmiş, ayrılmış olanlar ya da ayrılma noktasında olanlar ya da gerçekten çok mutlu oldukları bir süreç geçiren kişilerden bahsediyorum buradaki kolektiftekilerden. İkinci bir versiyon da e, burada şu anda kendi aileleri içerisinde bazı sorunlar yaşadıklarını bize söylüyorlar. Bu sorunlar onların <clears throat> alma verme dengesini kaybettirdiğini ve sizin de onlara karşı istikrar, şey, güven duymadığınız bir durumu burada anlatıyorlar. Fakat gizlenen, saklanan bazı e, durumların da olduğunu burada söylüyorlar. Buradaki saklanan ve gizlenen durumlar bazen kendisi bile bilmediği e, şeyler oluyor burada. Ya sizin hayatınızla ilgili bilmediği şeyler var ya da kendi arkasından çevrilen işlerle ilgili bilmediği şeyler var gibi bir durumda olabiliyor. Ya da o sizden şu anda bir şeyler sakladığını, hayatında olan bir çatışmanın, bir alma, borç, alacak, verecek durumunun ya da kendi ailesiyle ilgili, eşiyle ilgili yaptığı olan bir çatışmanın gizliliği içerisinde olduğunu söylüyor. Burada eş olanlar, evlenip ayrılmış olanlar ya da ayrılma noktasına gelenler, bunlar eşleriyle ilgili ya da anneleriyle ilgili ailesindeki bir dişil enerjiyle ilgili daha doğrusu bir hile içerisindeler. Bu sakladıkları bir durum olduğunu söyledi burada bize. Bu durum ya <clears throat> maddiyatla ilgili bir ilişkileri var bunların, bir alacak verecek durumları var. Ya da <clears throat> ayrılma noktasında bir e, karışıklık yaşıyorlar. Bunlar da sizin bilmenizi istemediği bir durumdalar. Bunu da söylemek istiyorum burada. Evet, burada daha çok maddi anlamdaki bazı karışıklıklardan bahsetti. Bu karışıklıkları tabii şu anda siz onlara güvenmediğiniz için, hatta şöyle söyleyeyim, onlar bile kendilerine bu duyguyu hissettiklerini, yani kendilerine bile tam güvenip de geçmişte davranamadıkları için şu anda size bu güveni vermek için e, zafere doğru gitmek istedikleri bir duygu düşünce içindeler diyebilirim arkadaşlar. Daha netleştirmek, daha kararlı bir hale dönüşmek. Yani artık e, daha önce karar veremediği durumları kılıç kralı olarak daha mantıksal bakarak, e, duygusal tavırlar sergilemeden, işte duygusal tavırlar dediğim biraz ego, ego tavrı, biraz narsizm, biraz Kıskançlık ya da e, öfke ya da işte e, manipüle, ya burada manipüle de vardır biliyorsunuz. Bu durumdan çıkarak daha net bir kararla, daha açık olarak sizinle iletişim kurmak ya da bu alma verme dengesini kurabilmek adına hayatındaki sorunları bitirmek istediği bir süreçten, yani sizin sizin ona güveneceğiniz bir hale gelebilmek istediğini söylüyor açıkçası. <clears throat> Burada bakın, bununla ilgili artık bir sorunu halletmekten bahsediyor. Çünkü eylem, e, büyücü eylem haline dönüşmektir. Yani eylemde en üst sınıra doğru e, gidebilmektir. Bu da ona zaferi getirecektir. Yani biraz daha güçlerini toparlamaya çalışan, hayatlarındaki sorunlarla, engellerle mücadele eden ya da size gelmek adına yapamadıkları ne varsa bunları yaparak sizinle köklü bir ilişki, bakın köklü bir ilişki derken altında da güneş geldi. Bu güneşi e, aydınlığa doğru sizinle çıkmak istediği bir noktada olduğunu söylüyor. Şimdi duygu düşüncelerine baktığımda altında sözleşme çıktı. Bu sözleşme kimisi için evli olanlar vardır. Bu sözleşmeyi artık e, bitirmek ve bu sözleşmeyle ilgili artık e, yapılması gereken ne varsa bunları konuşarak, iletişimle, mantıksal olarak kararlar alarak, istikrarlı bir halde duruş sergileyerek bu ikilemlerden çıkmak, bu e, sözleşmeden, yani evlilik noktasından çıkmak, boşanmak gibi düşünebilirsiniz. Zafer kazanmak diyor. Çünkü bunlar hepsi onları engelleyen durumlardan bahsetti bize. İkinci versiyonda da burada <coughs> sizinle ilgili bir sözleşme e, vardır. Bu ruhsal bir sözleşme de olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizinle ruh bağlantısı olduğunu söylüyor burası. Bu sözleşmeyi daha önce yapamamışsınızdır. Evlilik noktasına getirmediniz. Bununla ilgili artık diyor ki zafer kazanmak ve bunları tümünü e, artık pozitif hale getirmek istiyorum. Sizi evindeki bir eş olarak düşünüyor olabilir. Maddi manevi sizinle tamamlanmak istediği bir süreci, zafer kazanmak istediği bir sürece geçmek isteyebilir. Sizin ona güvendiğiniz bir durumu yaratmak isteyebilir. Ve bu sözleşme aranızda yaşanmış olanlar da var. Şimdi yaşanmadıysa da şöyle söyleyeyim, size bir adım atarak, bunu netliğe kazandırarak sizinle evlilik yoluna gitmek, aynı çatı altında işte yaşamayı e, söz vermek gibi bir durumda da olabilir. Ve bu süreç onun için e, yaşadığı, güce geldiği ya da güçlerini artık kullanabilme noktasına geldiği bir süreç olduğunu söyledi bize. Diğer bir türlü de şu vardır. Aranızda e, ya da onun şu anki hayatında e, iş noktasında bazı sözleşmeler vardır. Bu durumla ilgili artık sürüncemede olan ya da e, bir türlü e, Rayına sokamadığı maddi durumu, iş yaşantısı ya da sözleşmesi neyse işte o kariyeri, işiyle ilgili para noktasında ortakları falan vardır. Bununla ilgili netleşmek, artık o güvensiz ve istikrarsız bir süreci yok etmek, e, kesin ve net bir e, çizgiyle bitirebilmek noktasında zafere gittiği ve bu zafer aslında sizinle olan ilişkisini de e, bir pozitifliğe götüreceğini, çünkü kendisine bir güç vereceğini burada söylemeye çalışıyor. Duyguları ve düşüncelerinde tamamen size gelebilmek adına burada gördüğüm kadarıyla daha hayatındaki şeyleri netleştirmek, o netleştirdiği durum kendi pozitif duygusunu, düşüncesini rahatlatacak ve bu büyücü noktasına gelerek bütün e, sizinle mutluluk kapısını açmaya çalışan birinden bahsediyorum arkadaşlar. Hemen şuradan da sormak istiyorum. Kısa olarak. Anlık duygu ve düşünce. Görüyorsunuz o kadar pişman, o kadar kendini kapana kısılmış gibi hissediyor ki aslında çok zorlu bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Enerjilerde ve sessizlik var ortada. Bu sessizlik bile onların hayal kırıklığına uğramasına sebebiyet veriyor. Çünkü sürekli olarak bir kontrol altında tutma duygusu ve düşüncesi var. Bu duygu düşünce onlara o kadar bir baskı haline dönüştürüyor ki. Yani bir, hep siz hayal kırıklığına uğrayan tarafsınız. Hatta onlar da bazıları şu durumdalar. Sizden yana bazı dönütler alamıyorlar ya da istediklerini alamıyorlar. Ya da hareket ettiler size doğru. Bu hareketle birlikte e, bir şey elde edemediler. Bu durumla sizin sessizliğinizle, sizin duvarınızla karşılaştılar. Bu yüzden de hayal kırıklığı onlar da yaşıyor. Burada kontrol altında tutmak istedikleri e, süreçler. Artık e, yaptıkları her şeyi e, kontrol etmeye çalışan bir durumdalar. Hani akışa teslim edemiyorlar bir türlü. Zaman da hızlıca bir şekilde geçiyor. Evet, bu ayrılık durumu e, artık bir zamana bırakılmış. Yani kadersel, işte bir, bir zamanımız var. Kontrol altında tuttuğu, yani kendini koruma altına aldığı bir süreç var. Ve korkuyor arkadaşlar şu anda. Kaybetme korkusu da yaşıyor aslında bu tedirgin. Sizi takip ediyor, etmiyor değil. Burada sizinle iletişim kurmak istese de git geller yaşayan ya da kuruyor ama bir türlü başarılı olamıyor. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor gibi bir süreçte yaşıyor olabilirsiniz.
Bu yüzden <clears throat> buradaki sessizlik ayrılıkla ilgili. Sessizce ayrılıp gidenler, birbirinin hakkında yarım kalmışlıklar ya da şöyle söyleyeyim, ne olduğunu hala bilemeyen bir kolektif var. Yani gitti ama hala bir e, neden olduğunu, niye gittiğini ya da siz, sizi niye gitmek zorunda bıraktığını bilmiyor olabilirsiniz burada. Yaşanan bu süreç e, bir hayal kırıklığı. Ama diyor ki ben şu anda evet e, onunla ilgili bu süreci daha tam e, kendi adıma e, yürütemedim ama ben bunu yürütmek istediğim bir durum yaratmak istiyorum dedi. Sadakatle ilgili de bize dedi ki bekliyor, bekliyor, bekliyor. Burada bir taraf, bu sadakatli olan taraf daha çok dişil enerji. Yani siz dersiniz arkadaşlar, izleyenlerim kolektifimdir. Burada maddi anlamda bir beklenti içerisinde olanlar var. Ya da iş konusunda bir sonuç almak, kariyer konusunda bir sonuç almakla ilgili bir beklenti içerisinde olan aklımızdaki kişiler var. Bunlar e, bu süreci atlatırlarsa bu tamamlanma noktasına geleceklerini, aslında sadakatle ilgili gerçekten hmm, çok fazla bir süreçte e, kalben sadık olduklarını da söylemeye çalışıyorlar. Masumiyet, masum olan çocuklar. Burada çocukları olup da e, bunların da arada kalanlar var. Yani çocuklar yüzünden bu süreci yaşayanlar da var arkadaşlar. Bu çocuklarla ilgili çocukların e, çok masum olduğunu, onların bu durumla ilgili arada kalmalarına üzüldüğünü aslında söylemeye çalışıyor. Burada e, diğer bir türlü siz o kadar şefkatli, o kadar sevgi dolu, o kadar anaç bir insansınız ki sizin de masumiyetinizi düşünüyor aslında burada. Sizin de gerçekten bir başlangıç yapmak istediği bir evrede duygu düşünceleri, tekrar o duygu düşünceyi, tekrar o e, şefkati sizden istediğini burada söylüyor bize arkadaşlar. Yani süreçlerinde gerek çocuk gerek e, e, bekledikleri maddi bir durumun çözümlenmesiyle ilgili bir e, duygu ve düşünce hakimiyeti var. Bakalım hemen bir de buradan sonra duygu düşünceleri kapatalım bugün için. Bakalım. Sadakat dedik. Tekrar sadakatle ilgili bir sorgulama yaşandı. Arkadaşlar sizlerin şans ve kısmetle ilgili bir ikinci şans, ikinci kısmet ya da sizinle kısmetli olduğu bir süreç yaşamış ve bunu tekrar istiyor. Bunu da söyleyelim. Bu hileyi kaldırıyorum. Altında bakın bağlılık çıktı.
Tam hileyi kaldırıyordum. Bağlılık çıktı. Arada gerçekten bir bağlılık durum var. Birbirinize maske taksanız da, birbirinizi bu şekilde e, hissetmeseniz de ama aslında ortada bir bağlılık var. Maskeler çıkarılacak bir gün. Tabii ki burada bunu da söylüyor. Burada bir maskeyi çıkaranlar altından ne çıkıyor maskenin altından? Mutlu aile tablosu. Aranızda gerçekten mutlu olmak isteyen aklınızdaki kişiler sizinle bu sürece geçebilecekleri bir duygu, düşünce hakimiyeti sağlamaya çalıştıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Burada ruh eşi bağlantısı içerisinde olduklarını ve sadık olduklarını size kalben tabii ki bir, tabii ki aldatmış olanlar vardır. Ee, ve bu sadakatle ilgili de size doğru kararlı olduklarını ama nasıl yapacaklarını bilmedikleri için bir türlü harekete geçemediklerini, uzaktan şöyle bir baktıklarını, planlar kurduklarını söylüyorlar. Ve bir güce gelecekler demiştim ben. Buradaki ayı kartı güç kartıdır. Aynı zamanda da ruh eşi kartıdır arkadaşlar. Bu sadakat ruh eşi bağlılığıyla birlikte geliyor aslında bize. Tabii ki sizi elde edebilmek adına, tekrar bu hayatınızda zafer kazanabilmek adına da ilahi sistem onlara bu gücü vereceğini hissediyor. Ve bu güce geldiklerinde de zaten bu şansı sizinle birlikte tekrar o kısmetli dönemlere, bolluk dönemlerine geçmek durumunda hissediyor. Şimdi burada üçüncü kişilerle alakalı bu gerek ailesi, gerek e, eşi, e, gerekse başka bir partner ya da çocuk, bilemem. Bununla ilgili e, bir durumdan, yani bir öfkeden, bir e, kavgadan, çatışmadan bahsetti burada. Onların artık bir yerden ayrılma noktasına geldiğini, bir yerden ayrılmaları gerektiğini, bu aile bireylerinden ya da eşten olabilir ya da dediğim gibi arada engel olan kim varsa ne varsa. Bunun dışında kıskançlıkla ilgili bazı sorunlar yaşayanlar olmuş. Bu kıskançlık yüzünden e, çok zorlu zamanlar yaşatmış. Siz de belki bu durumu artık bitirmek noktasında kendisindeki o gücü, o güveni sağlamaya çalışıyor aslında. Bakın burada istikrar ve güven demiştik ya. İstikrar ve güven onların hayatında çok fazla sorun. E, bu daha çok kıskançlık, öfke, e, bağımlılıkları var. Bu, bu güven dedim ya, bunlar hep bağımlılıktır. Bunlarla ilgili artık bu süreci halletmek istiyor. Bu gücü elde ederek size doğru bu yapı kurduğu planlarla birlikte gelmek istiyor. Ama önce bir yerden ayrılarak gelmek isteyecek. Bu ayrılma noktası da dediğim gibi ya eş ya aile ya da kendi e, başaramadığı, kendi kafasında zihniyetindeki durumlardan dedi bize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzere şu anda sizinle ilgili gerçekten güzel düşünce ve duyguları var. Anlık olarak baktık bunlara. Ee, bir dahaki açılımım umarım akşama size e, Genel olarak duygu ve düşüncelerine bakmak istiyorum. Herkes beğenenler beğendim butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı e, unutmasınlar arkadaşlar. Hepinize şimdiden güzel bir cumartesi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bana ulaşmak isteyenler zaten yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar. Özel açılım isteyenler de aynı şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar.